Yanımda spor müdürümüz ve ayrıca öğrenci kulüpleri koordinatörümüz Namık Kemal Köse hocam var. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Razı olsun. Nasılsınız?
Bizler deyiz hocam. Bu arada hocam kendisi milli hentbolcudur. Hocam bırakalı ne kadar oldu sporu?
O çok uzun zaman oldu. Biz Türkiye'de ilk hentbol oynayanlar bizleriz. 1976. 86'da bıraktım.
86. 10 yıl mı hocam oynadınız aralıksız?
Aralıksız 10 yıl. Zaten üniversitedeyken tanıştık hentbolla, ders olarak gelmişti. Sonra üniversite takımı, ben Ege Üniversitesi ilk mezunuyum. Belediye Spor Yüksekokulu'nun. Üniversite takımı, İzmir karması derken kulüp kurduk. Ben Karşıyaka'lıyım. Karşıyaka'da kulüp kurduk. Sonra bir rakip takım olarak Hatay semtinin karantina kulübü var. Çok milli atlet yetiştirmişti. Rakip olsun diye karantinada bir hentbol takımı kurduk. Ondan sonra milli takım kuruldu. Baktık 79 Akdeniz oyunları eski Yugoslavya'nın Split şehrinde yapıldı. İlk hentbol milli mücadelemizi de orada verdik.
Gel Koç Fest'e, zaman dursun ortam aksın. Festival.
Hocam peki Koç Fest'i nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani birçok alternatif spor içinde barındıran bir festival. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi, Koç Fest'i şu açıdan değerlendirmek gerekiyor. Üniversite öğrencileriyle ilgili spor yapan sporcu öğrencilerin performanslarını en üst düzeyde sergileyebilme imkanı buldukları bir organizasyon. Tabii ki müziğin, sporun ve eğlencenin bir arada olduğu, yeni dostlukların kurulduğu, farklı kültür yani şehirlerden gelen sporcu öğrencilerin bir ortak paydada buluştuğu mükemmel yararlı bir organizasyon. Bu organizasyonda emeği geçen federasyonumuza, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanımız Kemal Hocamız başta olmak üzere yönetim kurulu üyelerine, bütün meslektaşlarıma, oraya katılmak için çaba gösteren meslektaşlarıma ve tabii ki Koç Ay topluluğuna da eski bir sporcu ve üniversite bir spor eğitimcisi olarak sonsuz şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunmayı kendime bir borç biliyorum.
Koç Fest'e gel, Koç Fest'e, zaman dursun ortam.